Evet arkadaşlar. Şu an böyle bir şey oldu. Şimdi gördüğünüz gibi o kadar sıra çıkacak. Hayalim görecek bakalım. İlk önce balonumuzu böyle içine su dolduracağız. Sakın denemeyin ha. Bir bilgisayarınız varsa bozulur bozulur. Tamam. Şimdi bu uçunca arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar hava basıncı yere itecek ve suyu ve bütün makineler ıslatacak. Islanacak. Hadi bakalım görecek bakalım. Suya mısın sesi? Evet. Çıkartıyoruz bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh!